Almanya, 2025 yılına hem günlük yaşamı hem de ülke ekonomisini etkileyen bir dizi önemli değişiklikle giriyor. Yeni düzenlemeler, asgari ücret artışından çevresel düzenlemelere, sağlık ve bakım sigortasından posta ücretlerine kadar geniş bir yelpazeyi kapsıyor. İşte 1 Ocak 2025 itibarıyla yürürlüğe girecek değişikliklerin detayları. Yeni yılın en dikkat çeken gelişmelerinden biri, Almanya'nın Şubat ayında genel seçime gitmesi olacak. Koalisyon hükümetinin güven oyu alamaması nedeniyle başlayan bu süreç, ülkenin siyasi geleceği için kritik bir döneme işaret ediyor. Ekonomik alanda çalışanları yakından ilgilendiren düzenlemeler var. Asgari ücret, saatlik 12,41 Euro'dan 12,82 Euro'ya yükseltilirken, mini işlerde kazanç sınırı 538 Euro'dan 556 Euro'ya çıkarılıyor. Düşük gelirli hanelere sağlanan kira yardımı %15 artışla yaklaşık 1,9 milyon haneye aylık ortalama 400 Euro olarak ödenecek. Ailelere yönelik yardımlarda da artışlar yapılacak. Çocuk parası her çocuk için 255 Euro'ya yükselirken, yoksul ailelere verilen çocuk acil yardımı 5 Euro'dan 25 Euro'ya çıkarılacak. Vergiye tabi yıllık gelir sınırının düşürülmesiyle daha fazla ailenin ebeveyn parası alması sağlanacak. Sağlık ve bakım alanında, bakım sigortası prim oranı %0,2 artırılacak. Bakım hizmeti ödenekleri %4,5 oranında artarken, yedek bakım ve kısa süreli bakım için esnek şekilde kullanılabilecek bir bütçe oluşturulacak. Ocak ayında elektronik hasta dosyası uygulaması hayata geçerken, çevreye zararlı olduğu gerekçesiyle amalgam dolgular yasaklanacak. Emeklilik sigortası kapsamında, Doğu ve Batı Almanya için katkı hesaplama sınırları ilk kez eşitlenerek 8.050 Euro olacak. Sağlık sigortası için zorunlu sigorta gelir sınırı yıllık 73.800 Euro'ya yükseltilecek. Çevresel düzenlemeler de 2025'in önemli gündem maddelerinden biri. Karbondioksit vergisi ton başına 55 Euro'ya yükselirken, eski giysiler genel çöp yerine tekstil toplama kutularında toplanacak. Diğer düzenlemeler arasında posta ücretlerinde artış ve Almanya biletinin fiyatının 49 Euro'dan 58 Euro'ya çıkarılması yer alıyor. Ayrıca 1971 ve sonrasında doğanların eski ehliyetlerini 19 Ocak 2025'e kadar değiştirmeleri gerekiyor. Emlak vergisi reformu, taşınmazların bulunduğu bölgenin gelişmişlik düzeyine göre yeni bir modele geçiş yapılmasını öngörüyor. USB-C şarj standardı ise akıllı telefon ve tabletler için zorunlu hale gelecek.